Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن يا رب العالمين. Yalnız sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Hatalarımız için tövbe ediyoruz. Bizleri affeyle. Ölmüşlerimize, geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'i, hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, diğer sure-i celileleri dergahında kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı başta Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhi şeriflerine armağan eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bütün peygamberlerin, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebe-i tabiinin, müçtehit imamlarımızın, evliyalarımızın, özellikle şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı, özellikle depremde hayatlarını kaybeden bütün kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Onların da kabirlerini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim'den, hatm-ı şeriflerden, yapılan hayır ve hasenattan hasıl olan sevabı, özellikle birkaç gün önce ahirete irtihal eden Bilal Konukçu, Salih Konukçu, Muharrem Önsöz, Hasan Hastaoğlu abilerimizin, kardeşlerimizin ruhlarını hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Cümlesinin kabrini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Her türlü hatalarını, yanlışlarını, kusurlarını, günahlarını, taksiratlarını affeyle. Peygamberimize komşu eyle, onun şefaatine nail eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle. Hesaplarını kolay eyle. Amel defterlerini sağ taraftan alabilmeler nasip eyle. Menzillerini mübarek eyle.
İyilerle beraber haşrolunabilmelerini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı özellikle şu anda burada bulunup el açıp amin diyen kardeşlerimizin de dünyadan ahirete göç eden ana, baba, evlat, akraba, eş, dost hepsinin ruhlarını hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Onların da kabirlerini Kur'an'ın nuruyla pürnur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Hasbel beşer kabir azabına düçar olanlar var ise okunan Kur'an hürmetine, şu mübarek üç aylar hürmetine onları da af ve mağfiret eyle ya Rabbi. Bizlere de arkamızdan hayır dua edecek, hayır hasenat yapacak nesiller yetiştirebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu vesileyle hasta kullarına şifalar ver, dertli kullarına devalar ver, borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Namurat olanları bermurat, naşad olan ümmeti Muhammed'i handan-ı şadan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri görünür görünmez belalardan, güç yetmez, takat yetişmez, akla hayale gelmez musibetlerden, hastalıklardan, salgınlardan, depremlerden, selden, afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri korkaklıktan, cimrilikten, tembellikten, acizlikten, üzüntüden, kederden, sıkıntılardan muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri darlıktan, kıtlıktan, bereketsizlikten, haksızlıktan ve hak yemekten muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere imanı sevdir, kalplerimizi imanla süsle, bize küfrü, itaatsizliği, isyanı sevdirme, kerih göster ya Rabbi, bizi doğru yolu bulanlardan eyle ya Rabbi, bizleri doğru yoldan ayırma ya Rabbi, bizleri nimetlerine şükredenlerden eyle ya Rabbi, nimetlerini kabul edenlerden eyle ya Rabbi, nimetlerinle seni övenlerden eyle ya Rabbi, nimetlerinin devamını bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, devletimizi, milletimizi, ordumuzu, askerimizi, polisimizi, hepsini her türlü kötülükten, her türlü afetten koru, muhafaza eyle ya Rabbi. Onları muzaffer eyle ya Rabbi. Düşmanlarını zelil eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, son günlerde büyük bir depremle karşı karşıya kaldık. Depremde acı çeken, sıkıntı çeken kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bizlere de onlara rahmet nazarıyla bakmayı nasip eyle ya Rabbi. Merhamet nazarıyla bakmayı nasip eyle ya Rabbi. Onlara yardım edebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi evlerimize huzur, mutluluk, bereket nasip eyle. Rızkımızı bol ve daim eyle. Helal rızık ihsan edip haramlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri, çocuklarımızı İslam'ı yaşayanlardan eyle. İslam'a karşı samimiyet, şuur ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler, güzellikler, nimetler ihsan eyle.
Bizleri ve bütün mümin kardeşlerimizi, özellikle de Bilal Konukçu abimizi, Salih abimizi, Muharrem abimizi, Hasan abimizi cehennem azabından koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerim iki cihanda aziz eyle. Yapılan duaları dergahında kabul eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için ve merhumların ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Allah kabul eylesin. Allah cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Rabbim sizlerden de razı olsun.
Meğeri orta mahalle miydi? Ters duruyorsun. Ben bu taraftayım.
Ali değilim, ha cenazelerde yoğdu oradan, o kalabalıklarda.
Onun nedeni vardı.
Yok bir şey demiyorum de.
Yok. Rapor yazdırmamıştım şey için. Ondan dolayı kaldım yani.
Hayırlısı olsun.
Eyvallah Halicim. Sen de olmasan var ya.
Hasan ne diyor Hasan?
Hasan da buralarda.
Kahveyi dökmesin ha.
Ali Bey. Ya gel çek. Alıkırı da bu sefer döneri de hak et.
Ben bu tarafa gideyim, siz bu tarafa gidin.
Yenge nasıl?
İdare edin. Şu anda ne iyi ne kötü.
Söyle şunu.
Aga şuradan çekil.
Bize çekmiyorsun abi. Biz de çekme hadi. Gel gel böyle çekme. Gel bizi de çekme abi, ben alacağım değil.
Ali
Tamam alacağım, bu da alacağım hadi hadi.
Bunlar da vatandaş değil.
Ama bir bak seni çek.
Ali Bey. Bundan sonra çocuğun yerini çek ya. Bizi çek böyle be. Geleceğin askeri bak.
Tamam. Benim baş sayfasına.
Buna da, buna da çok özellik yapın. Sorun veya kızlar.
Sağ ol.
Çok güzel.
İkisi de.
Canlı yayın yapıyor Ali Bey.
Normal.
Ali Bey teşekkür ederiz.
Şey değil.
Sağ ol, teşekkür ederim başkanım.
Teşekkürler. Bak yine bir meğerili yakaladım.
Dönen olsa hep bana geliyor.
Geliyorum, geliyorum. Dur.
Çok teşekkür ederiz Ali abi.
Şey değil.
Hayırlı günler olsun.
Sağ ol.
Çeke şey oldu.
İlim surlar mı sıyırdı mı?
Ya burası hepsi var abi. Karışık burası.
Şiranlı artı Şiranlı artı Suyurdu.
Evet, ne diyorsun? Bayburt bile var bak. Bayburt bile var. Evet.
Hepsi bizden.
Selamlar sevgiler. Herkese.
Vatan. Ali abi Allah kabul etsin. Kolay gelsin.
Sağ ol.
İyi yayınlar. Teşekkür ederim Ali abi, sağ olasın.
Şey değil.
Geçen yana gelecektim, gelemedim ya. He. Abi ben batıya geçtim ya, biraz ters oldu ya. Görevi çok verdiler bana orada.
Erken giderlerse bunlara takılırsın. Ya öyle takılırsın, o kadar insanlar orada kaçmak.
Allah kabul etsin abi.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Teşekkür. Teşekkür ederiz herkese. Teşekkür ederiz.
Çek Allah.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olasın.
Bizi yengemle beraber böyle bir çekebiliyorsan çek.
Çekebiliyorsan. Çekerim. Görüşürüz abi.
Kendine iyi bak.
Geliyorum.
Bak geliyor bak. Bana bir şey yapın, gel. Gel gel. Gel diyorum, resim çekelim sana. Fotoğrafını arkaya atayım, ha şimdi çek. Teşekkür ederim.
Bana bir şey yaptı. Abi. Ben yapacağım dedi.